Peygamberi iki şekilde öldürebilirsiniz. Bir, bedenine yönelik bir tehdit olarak saldırı yaparsınız, öldürürsünüz.
Saldırı olur. Öldürürsün.
Yahudilerin öldürdüğü gibi. Yahudiler peygamberlerini katlettiler.
Katlettiler, evet.
Birçok peygamberi katlettiklerini tarihen sabit biliyoruz. Hatta Tevrat'ta, Ahdi Kadim'de de bunların örnekleri verilir. Yeremya peygamber, Amos peygamber, efendim birçok peygamberi katletmişler.
Evet.
Bu bir şekli. Peygamberi katletmenin ikinci bir şekli daha var. Misyonunu öldürürsünüz.
Misyonunu, evet.
Şimdi şunu soruyorum. Bir peygamberin vücuduna yönelik saldırı mı daha ağır ve sonuçları itibariyle daha yıkıcı, yoksa misyonuna yönelik saldırı mı daha ağır ve daha yıkıcı?
Tabii ikincisi misyonuna.
Zira peygamberi peygamber yapan misyonudur.
Yapan o.
Bedeni değildir ki. Öyle değil mi?
Hocam Abdullah oğlu Muhammed peygamber olmasaydı biz nereden tanıyacaktık onu?
Beden itibariyle o, biz hiç tanımayacaktık.
Hiç tanımazdık.
Hiç kimse tanımayacaktı aslında.
Hiç kimse tanımayacaktı. Evet.
O gün yaşayan milyonlarca insan gibi o da yaşayacak ve ölecekti. Anlatabiliyor muyum?
Aynen hocam.
Yani dolayısıyla bir peygambere yönelik en büyük saldırı bünyesine yönelik, maddi hayatına yönelik saldırı değildir.
Evet.
Bir peygambere yapılacak en büyük saldırı misyonuna yönelik saldırıdır. Dolayısıyla Allah Resulüne yönelik saldırıların esasında hangisi daha tehlikeli diye soruyorsanız kesinlikle derim ki misyonuna yönelik saldırıdır. Şimdi Peygamberimizin misyonu neydi? Kur'an'ı insanlıkla buluşturmaktı. Yani Kur'an'ın anlamını insanlıkla buluşturmaktı. Misyonu bundan ibaretti. Bundan ibaretti. Zira Şura suresinin 52. ayetinde de ifade buyurulduğu gibi مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ. Sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmezdin.
İman nedir bilmez.
Bilmezmiş yani.
Evet.
Daha ne diyoruz? İşte Duha suresinde söylenmiyor mu?
Evet.
O vecedeke dâllen fehedâ. Sen şaşkın olarak o Allah seni şaşkın, şaşırmış, yolunu şaşırmış olarak bulup da hidayete, doğru yola iletmedi mi?
Şaşırmış olarak buldu. Doğru yolu.
Şimdi bu ayetlere iman ediyor musun, etmiyor musun?
Evet. Eyvallah.
Önce onu söyle. Yani şu mesele üzerinde bir ittifak edelim demek lazım. Ben azizim bu Müslümanların bir kısmını anlayamıyorum. Yani bir kısmını anlayamıyorum da bu Müslümanların benim anlayamadığım kısmına neden efendim bu kadar kapıldıklarını sel gibi onu da anlayamıyorum.
Yani Kur'an önlerinde duruyor. Kur'an ellerinde duruyor. Bu hakikatler dillerinde duruyor. Namazlarda okuyorlar bu sureleri.
Evet.
Duha suresini neredeyse ortalama her Müslüman hemen hemen bilir yani. Şöyle Kur'an'dan Elemtere'den sonrasına dair 3-5 suresi varsa birisi Duha suresidir. Ama bu hakikatleri okuyorlar bir ömür. Fakat hiç mi üzerinde dönüp durmuyorlar? İşte aslında Kur'an'ın anlamıyla buluşmanın önemi burada.
Önemli, evet hocam.
Yani şimdi aslında şu sualin de cevabı çıkmıyor mu? Neden birileri Kur'an'ın anlaşılmasını istemiyor?
Evet.
İstemiyorlar çünkü tezgah elden gidecek.
Tezgahları bozuluyor.
İstemiyorlar çünkü kulun kula kul olmasını istiyorlar.
Evet hocam.
Kulun kula kul olmasını isteyenlerin dümeni bozulacak. Kur'an bunun için indi de onun için istemiyorlar. Kur'an o gün de bu misyonu oynadı, bugün de. Yani o gün birileri kulu kula kul etmişlerdi. Putlar üzerinden.
Evet.
Fakat o putları Kur'an yıktı. Fakat Kur'an'ın yıktığı putların yerine daha sonrakiler cici putlar koydular. Sorarım size.
Din elbisesi giydirilmiş.
Aynen öyle. Sorarım size. İsa'yı putlaştıranların putlaştırmasını, putlaştırılan şahsın İsa olması temize çıkarır mı?
Asla çıkarmaz <laughs> tabii. Evet hocam.
Yani siz sevgili peygamberimizi putlaştırın, putlaştırdı, ya biz putlaştırdık ama putlaştırdıksa peygamberimizi putlaştırdık demek sizin yaptığınız işi temize çıkarır mı?
Asla.
Siz Kur'an'ı putlaştırsanız Kur'an sizden davacı olur. Resulullah'ı putlaştırsanız o sizden davacı olur. İsa'yı putlaştıranlardan İsa davacı olmuş zaten. Kur'an bize bunu haber veriyor Maide suresinde. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Onun için bu anlamda bakın biz Kur'an'a tapmayız.
Evet.
Kur'an'la taparız.
Evet.
Biz namaza kulluk etmeyiz. Namaz ile kulluk ederiz. Biz Resulullah'a tapmayız. Bunu Pavlusçu Hristiyanlık yapar.
Evet.
Hazreti İsa bir İslam peygamberi idi. Pavlus ne yaptı? Bir İslam peygamberini geldi, bir tanrıya dönüştürdü. Şimdi Pavlus esasında bir putperestlik çıkardı bir peygamberin dininden. Bir peygamberin mesajından bir putperestlik çıkardı.
Evet hocam.
Dolayısıyla biz Kur'an ile kulluk ederiz. Biz namaz ile kulluk ederiz. Namaza kulluk etmeyiz. Yani aracın araç olduğunu biliriz.
Evet hocam.
Aracı amaçlaştırmayız.
Hocam bunun sebebi aslında Resulullah'la Kur'an'ın arasını ayırmak mı oldu aslında?
Hiç şüphesiz.
Çünkü Resulü Kur'an'dan ayırdığın zaman
Evet. Eyvallah.
Kur'an işlevsiz hale geliyor.
Eyvallah.
Halbuki Furkan Suresi 30'da Resulullah'ın kıyamet günü tek bir şikayeti vardı. Taif'te taşlanması, Mekke'den kovulması, bir sürü eziyetleri değil. Sadece bir şikayeti var. Rabbim, kavmim benden sonra Kur'an'ı terk etti. Mehcur bıraktı.
Evet.
Değil mi hocam? Bu konuyu biraz yani Resulullah'ı Kur'ansız, kitapsız bir Resul nasıl düşünebiliriz, tasavvur edebiliriz?
Esasen bu meselenin ta özüne baktığımızda peygamberliğin özünü kavramamak illetiyle karşı karşıya geliyoruz. Yani peygamberlik risalettir. Risalet, risale mektuba da risale denir.
Evet.
Yani bildiri, bir şey, bir bildiri, bir mesaj getiren Rasuldür.
Bir mesaj.
Yani mesajın elçisi, elçi.
Elçisi evet.
Şimdi elçi mesajın sahibi değildir.
Değil, evet.
Elçi adı üstünde. Resul elçi demektir. Tam birebir karşılığı budur. Elçi mesajın sahibi değildir. Bir sultandan, bir padişahtan, bir hükümdardan, bir devlet başkanından bir mesaj getiriyorsa bir elçi, elçiyi mesajın sahibi olarak görmez. Mesajın taşıyıcısı, aracısı olarak görür. Dolayısıyla mesajın aracısı olarak mesajı getiren elçiyi siz mesajın kaynağına dönüştürürseniz işte orada aynen öyle.
Putperestlik başlar.
Problem başlar. Biraz önce söylediğiniz şeyi 3 Muhammed'de çok geniş biçimde işledim.
Evet hocam.
Peygamberle Kur'an'ın arasını ayırmak. Peygamberi peygamber yapan Kur'an'ın kendisidir. Biraz önce okuduk ayette, Kur'an gelmeden evvel kitap nedir, iman nedir bilmezmiş.
Bilmez, evet.
Ve kendisi de bununla öğrenmiş. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Peygamberin öğretmeni Kur'an'dır.
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Efendim, sevgili peygamberimizin öğretmeni de Kur'an'dı. Sahabenin öğretmeni de Kur'an'dı. Ve sevgili peygamberimiz bize şunu yapmadı. Ben Kur'an ile sizin aranıza giriyorum ve aman beni aşıp da Kur'an'ı elinize almayın. Ben Kur'an'ı elime aldım, Kur'an'ı sizin için yorumladım, ben araya giriyorum, benim üzerimden Kur'an'a ulaşırsınız demedi. Müminleri Kur'an'la karşı karşıya bıraktı. Peygamberimiz elçiliğini yerine getirdi.
Getirdi.
O gün nazil olan ayetleri Hazreti Bilal diyor ki, eğer sabah namazında nazil olmuşsa kuşluğu beklemezdi. Dikkat buyurun.
Evet.
Sabah namazında nazil olmuşsa bunu insanlara duyurmak için kuşluğu beklemezdi. Ne demek bu? Yani elçiliğimi yerine getireyim, emaneti ileteyim. Sevgili Peygamberimizin son haccında, vefatından 55 gün evvel, o gözyaşları içerisinde verdiği 3 hutbede, Arafat'ta, Müzdelife'de ve Mina'da verdiği 3 hutbede, veda hutbeleri dediğimiz bu hutbelerde her birinde söyleyeceğini söyledikten sonra cemaate dönüp yaşlı gözlerle Ela hel bellag Rabbena feşhed.
Evet.
Tebliğ ettim mi? Rabbim şahit ol diye gözyaşları içinde Rabbine şahitlik çağrısında bulunması ve Rabbini şahit tutması neyin telaşıydı sizce?
Görevin yerine getir.
Eyvallah, görevinin telaşıydı. وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Kendilerine peygamber gönderdiğimiz toplumlardan hesap soracağız. Döneceğiz, gönderdiğimiz peygamberlerden de hesap soracağız.
Hesap soracağız. Evet. Görevinizi yaptınız mı?
O onun telaşındaydı.
Şimdi evet hocam.
Yani görevimi yaptım ya Rabbi. Görevimi yaptım ya Rabbi. Onun için o elçiliğini yaptı. Kur'an'la bizim aramıza girmedi.
Girmedi evet hocam.
Kur'an'ı bizimle baş başa bıraktı. Kur'an'ı bize olduğu gibi iletti. Kur'an'la bizim aramıza girmemek için en doğal şey olan kendi sözlerinin bile yazılmasını yasakladı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Benden Kur'an dışında duyduğunuz sözleri yazmayın. Yazanlar varsa onları imha etsin. Emrini verdi. Niye? Benim sözümü Kur'an diye yazmasınlar.
Evet hocam.
Hatta bunun gerekçesi olarak sizden öncekiler kitaplarına başkalarının beşer sözünü katarak tahrif ettiler dedi.
Karıştırmasınlar diye.
Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Dolayısıyla bu hassasiyet ne? Bu hassasiyet aslında sevgili Peygamberimizin Kur'an'a karşı hassasiyeti. Yani görevine karşı, elçiliğine karşı hassasiyeti. Peki Peygamberimiz bu kadar hassasken biz bu hassasiyeti sürdürebildik mi? Şuna